Ekonomik kriz çok ağır bir şekilde ve her geçen gün daha da ağırlaşarak devam ediyor. Zenginlik el değiştiriyor. Tarım çöküyor. Kırsal alan insansızlaşıyor ve şimdi toprak da el değiştirmeye başlamış durumda. Ağır bir yoksulluk yıllardan bu yana sürerken halkın geniş kesimleri açlıkla mücadele ediyorlar. Küçük bir yandaş azınlık grup ise kamu ihalelerinden beslenmeye devam ediyor, zenginleşmeye devam ediyor. Ortak olma adı altında insanların emekleriyle üretmiş oldukları zenginliklere el konuluyor. Hukukun üstünlüğünün olmadığı bir ülkede yatırımcı kendisini güven içerisinde görmüyor ve Türkiye'den dışarıya büyük bir servet kaçışını görüyoruz. Çıkan sadece nakit sermaye değil, beşeri sermayenin de Türkiye'yi terk ettiğini ne yazık ki görüyoruz. Türkiye'nin geleceğini inşa etmesi gereken beyinler bu ülkede Erdoğan yönetimi altında gelecek görmedikleri için vatanlarını terk ediyorlar ve başka diyarlarda, başka ülkelere, başka toplumlara bilgilerini sunuyorlar ve o toplumların kendilerini geleceğe hazırlamasına, zenginleşmesine katkıda bulunuyorlar. Biraz önce partimizin Hollanda temsilcisiyle görüştüm. Siber güvenlik uzmanıymış ve Türkiye'nin önemli, çok önemli firmalarının birisinde siber güvenlik uzmanı olarak çalışırken Hollanda'ya gitmiş ve şimdi Hollanda'da çalışıyor. Kendisi gibi yüzlerce siber güvenlikçi gibi. Türkiye zengin bir ülke ancak Türk halkı fakir ve fakirleşmeye devam ediyor. Ve biz Zafer Partisi olarak kurulduğumuz günden bu yana bu soygunun durdurulması ve Zenginliklerin küçük bir azınlık grubuna değil, Türk halkına verilmesinin mücadelesini veriyoruz. Ancak Zafer Partisi'nin özellikle on üç milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmesi konusundaki politikaları ve terörizmle mücadele konusundaki politikaları ön plana çıktı. Geride bıraktığımız dört yıl içerisinde. Ancak partimizin ekonomiyle ilgili politikalarını da gündeme taşımak ve geniş halk kitlelerine iletebilmek amacıyla sekiz ay önce yeni bir çalışma süreci daha başlattık ve küreselleşme ve zafer ekonomisi başlıklı raporumuzu değerli basın aracılığıyla kamuoyuyla paylaştık ve daha sonra e, heyetlerle Türkiye'nin değişik ticaret ve sanayi odalarını ziyaret ederek programımızı anlatma mücadelesine başladık. Ancak bildiğiniz gibi hukuksuz bir şekilde Öcalan için rehin alınmam ve beş ay süreyle Silivri'de tutulmamla bu çalışmamıza bir ara vermek zorunda kaldık. Şimdi Zafer Ekonomi Konseyi olarak ikinci bir çalışma sürecini başlatıyoruz. Ee, bu konseyde Zafer Partisi'nde görev alan ve ekonominin akademi, özel sektör ve devlet sektöründe üst düzey yöneticilik yapmış, deneyimli Zafer Partililerin olduğu bir ekipten oluşuyor. Ve Zafer Ekonomi Konseyi partimizin ekonomik politikalarını hem şekillendirecek hem de topluma büyük bir tempoyla, etkili bir tempoyla bütün Anadolu'yu dolaşarak anlatacak. Değerli arkadaşlar, AK Parti iktidarı tükenmiş ve sona gelmiştir. AK Parti gidiyor. Bu gidişi Yapmış olduğu, olduğu çalışmaların hiçbirisinin durduramayacağı da görülüyor. Ancak gerisinde büyük bir enkaz bırakarak gidecek ve biz şimdiden bu enkazı nasıl kaldıracağımızı planlamak ve bu planı da Türk halkına anlatmak zorundayız. Konseyimizin amacı ekonomideki yeniden inşa sürecinin sürdürülebilir planlı kalkınma anlayışıyla nasıl yürütüleceğini, tarımdaki, sanayideki ekonomik kalkınmanın hangi zeminde, hangi teorik çerçevede gerçekleşeceğini, hangi adımların atılacağını Türk halkına anlatmak olacak. Bugün bu amaçla bir araya geldik ve çalışmalarımıza başlıyoruz. Hayırlı olsun. Evet, değerli basın mensupları, sizlerin sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Yoksa, evet, buyurun.
Sayın Genel Başkan, e, şu anda görünen bir seçim yok önümüzde ama Türkiye'de her gün seçim varmış gibi siyaset çalışmaya devam ederken e, bir yandan da sizin bir ittifak kuracağınızla ilgili e, söylentiler dolaşmaya başladı. Onu sormak istiyorum. Görüşmeler yaptınız mı? Kimler olacak? Ya da ihtimaller neler? Adıyla ilgili bir düşünceniz var mı?
Bakın, e, benim söylediğim şuydu. Bahçeli ile Öcalan'ın el ele tutuştuğu ve Erdoğan'ın da onların elinden tuttuğu bir siyasi tablo görüyoruz. yirmi iki, on iki Temmuz'da Erdoğan yapmış olduğu konuşmada biz bu yola AK Parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM ile en azından dedi, çıkıyoruz. Evet. Yani bir DAM ittifakı söz konusu. Böyle bir ittifakın oluştuğu ortamda muhalefetteki partiler biz bir araya gelmeyiz deme şansına, lüksüne sahip değildirler diye düşünüyoruz. Açıkladığımız bu. Yoksa bir görüşme yapıldı, bu görüşmede bir anlaşma sağlandı noktasından daha uzaktayız. Bir ilkeyi açıkladık. Zafer Partisi olarak biz ittifaklara kapalı değiliz.
Yani aslında genel bir e, seçim ittifakından mı bahsediyorsunuz, yoksa akıllarda şöyle bir şey geçiyor. Milliyetçilerin olduğu, e, Türk milliyetçileri bir ittifak kuruyor gibi bir bakış oluştu o yüzden.
Ba- bakın, e, o da söylemek için erken. E, başkanlık, Cumhurbaşkanlığı e, yarışında kimler aday çıkar? Bunları bilmiyoruz. İki aday mı olur, üç aday mı olur, dört aday mı olur bilmiyoruz. Onun için şimdi sadece Cumhur İttifakı'nın ve DEM işbirliğinin oluşturduğu DAM İttifakı'nı aşacak her türlü modelin çalışılması gerektir kanaatindeyiz. Sağ olun.